Tabii hak batıl mücadelesi devam ediyor. Yani hakkın taraftarları da aynı şekilde kendi inandıkları değerler uğruna mücadelelerini veriyorlar. Batılın taraftarları da bu mücadelelerini kendileri çapında veriyorlar. Ama tabii burada değerlerimize işte alenen saldırılması, Hazreti Havva ile Hazreti Adem'le ilgili o yakışıksız kabul etmediğimiz sözlerin ifade edilmesi de aynen bu mücadelenin devamıdır. Dolayısıyla o mücadelenin devamında olan bir takım insanların isimlerinin Ahmet Mehmet olması, Ayşe Fatma olması bunları yapmayacağı anlamına gelmez. İsimleri bizden olabilir ama ruh dünyaları, düşünceleri, zihinsel yapıları, inançları bu anlamdaki şeyleri bizden olmayan değerlerdir, dışa dönük değerlerdir. Dolayısıyla bunlar her buldukları fırsatta bizim değerlerimizi değersizleştirme, inançlarımızı bu anlamda değersizleştirme noktasında karalama kampanyalarına giriyorlar, iftiralar atıyorlar. Dolayısıyla milletimiz de bu anlamda uyanık olması lazım. Birlik beraberlik içerisinde olarak bunlara gerekli refleksleri vermeleri gerekir diye düşünüyorum. Bunlar bilinç altlarındakini dışa yansıtıyorlar ve işin açığı yakalanıyorlar. Bunlara sorduğunuz zaman da elhamdülillah Müslümanız da diyebiliyorlar. Dolayısıyla artık bunlar kullanma tarihi geçmiş şeylerdir. Artık milletimiz bunların gerçek yüzlerini, maskelerinin arkasındaki gerçek yüzlerini idrak edebilecek düzeydedir. Bunları fark edebiliyorlar. Yani özellikle Diyanet İşleri'ne saldırılması, Diyanet İşleri Başkanlığı'na saldırılması veya dini sıfatı taşıyan insanların belki yapmış olduğu bir takım hatalarının dine mal edilmesi de aynen bunun sonucudur. Özellikle Diyanet İşleri Başkanlığımıza saldırılmasının sebeplerinden bir tanesi de şudur. Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız dünya genelinde çok büyük hizmetler yapmaktadırlar. Yani Müslüman nüfusunun %1-2 olduğu coğrafyalardan çocuklarımız, gençler alıp getirilerek buralarda vakfımızın imkanları ölçüsünde yetiştirilerek, ilahiyat eğitim verilerek tekrar %1-2 nüfusa sahip, Müslüman nüfusuna sahip ülkelere dini tebliğ etmek üzere görevlendiriliyorlar. Kur'an-ı Kerim'in sokulmadığı, yasak olduğu bölgelere Diyanet Vakfımız aracılığıyla birçok hizmetler yansıyor. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dünya çapındaki, dünya ölçeğindeki operasyonel din hizmetini baltalamak ve bunu durdurmak için yapılan operasyonlardır. Geçmişte araç üzerinden bu operasyonlar yapılıyordu. İşte fetvayı bahane ediyorlar, yapıyorlar. Başka şeyleri bahane ediyorlar, yapıyorlar. Dolayısıyla artık bunlar tutmuyor. Bunlar atanın elinde kalıyor bu çamurlar ve bundan sonra da böyle olacaktır. Diyanet İşleri Başkanlığımız bu milletin göz bebeğidir. Dolayısıyla Diyanet-Sen olarak bizler de bu yapılan hakaretlerde, yapılan şeylerde, değerlerimizi ilgilendiren konularda şimdiye kadar Diyanet İşleri Başkanlığımızın yanında olduk. Bundan sonra da Diyanetimizi savunacağız inşallah. Bu değerler uğrunda devam edeceğiz inşallah. İşte Avrupa'daki İslam düşmanlığı, İslamofobi dediğimiz olay da Aynen bunların asıl sahipleri. Yani bizde şikayet ettiğimiz bu konuları meydana getiren, oluşturan, ortamı oluşturan insanların ipini tutanlar esas orada. Yani bunların tasmasını tutanlar orada. Onun için oradaki sahipleri de oradaki Müslümanları o şartlar içerisinde İslamofobi olarak sıkıştırmaya çalışıyor. Onların dini hak ve özgürlüklerini bu anlamda elinden alarak, onlara tehlike göstererek, terörist göstererek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da o şekilde işte bombayla, silahla tasvir ederek insanların gözünden düşürmeye çalışıyor. Ve bir de Avrupa'daki sebeplerinden bir tanesi de şu, Avrupa'da akın akın İslam'a koşuş var. İslam'a yürüyüş var. Bunu gören Avrupa'daki bir takım insanlar bunun önünü kesmek için de yapmış oldukları iftiralardır, çamurlardır. Ama güneş balçıkla sıvanmaz. Hakikat geç de olsa tecelli eder. Böyle bunlar da gerçektir. Dolayısıyla bunlar tutmayacaktır yani.